MyCryptoRadio Haber.
Haluk Levent'in kurduğu Yardımlaşma Derneği AHBAP, MASAK'tan izin çıkmasının ardından kripto bağışı toplamaya başlamıştı. Derneğe yapılan kripto bağışlarının değerinin ise altmış beş milyon Türk lirasını aştığı açıklandı. Etherscan verilerine göre E R C yirmi cüzdanına yaklaşık üç yüz seksen bin dolarlık Ethereum ve bin yüz yetmiş iki milyon dolar değerinde otuz altı token yatırıldı. Bu cüzdanda yaklaşık otuz milyon lira değerinde kripto para bulunuyor. Derneğin AVAX cüzdanında ise bir nokta on üç milyon dolar değerinde AVAX, doksan yedi bin dolarlık U S D C ve yirmi beş bin dolarlık U S D T bulunuyor. Bu cüzdandaki kripto paraların değeri de yirmi üç milyon lirayı geçiyor. Önde gelen Metaverse platformlarından biri olan Sandbox'ta Türkiye'de yaşanan deprem felaketine kayıtsız kalmadı. Arkasında Animoca Brands'in olduğu platform Türkiye için yüz bin Sand token bağışladı. Sandbox Türkiye'den yapılan açıklamada Türkiye'nin on ilinde ve Suriye'nin kuzeyinde meydana gelen depremlerden etkilenen insanlara hayati yardım ve destek sağlamak için yüz bin Sand bağışlıyoruz denildi. Kripto para cüzdanları için A B D Hazine Bakanlığı'na bağlı FinCEN tarafından önerilen kurallara ilişkin yorum dönemi uzatıldı. Kurumdan yapılan açıklamada halka açık yorum dönemi işlemlerin raporlanması konusunda on beş gün, kayıt tutma ve karşı taraf raporlama konularında ise kırk beş gün daha uzatıldı. Önerilen kurallar borsalardan özel cüzdanlarına günlük üç bin dolardan fazla miktarda aktarım yapan müşterilerin isim ve adres bilgilerinin borsalar tarafından saklanmasını gerektiriyordu. Ayrıca günlük on bin doların üzerinde işlem yapan müşterilerin de işlemlerinin FinCEN'e bildirilmesi zorunlu tutuluyordu. Kuralların açıklanmasının ardından sektörden büyük tepkiler yükseldi ve halka açık yorum döneminin başlatılması sonrası da binlerce yorum gönderildi. Rakam yedi binin üzerindeydi. Türk Ethereum topluluğu da özellikle Vitalik Buterin'e ulaşarak kripto para bağışlarının artması yönünde de bir adım atmıştı. Buterin'e Türkiye'deki depremin yarattığı hasarın çok ciddi olduğu yönünde bilgiler verilmiş ve onun etkisiyle de daha fazla kişiye ulaşılarak daha fazla bağış toplanması hedeflenmişti. Topluluk Buterin'e ulaşsa da Ethereum kurucusundan şaka gibi bir rakamda bağış geldi. Buterin depremzedeler için bir Ethereum'luk bağış yaptı. Daha önce Hindistan'a S H I B vasıtasıyla yaptığı bir milyar dolarlık bağışla ve insani konulardaki duyarlılığıyla bilinen Buterin'in Türkiye'deki felaket karşısında böyle bir yardımda bulunması da tepki çekti. Bazıları Buterin'in dünyayı teşvik etmesi için yardım yaptığını söylese de miktarın çok daha fazla olması gerektiği yönünde birleşti. A B D'li popüler kripto para borsası Kraken, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'yla yaptığı anlaşma sonucunda staking hizmetlerini sonlandırmayı ve otuz milyon dolar ceza ödemeyi kabul etti. Duyuruda Kraken'in staking programını durdurmasının yanı sıra S E C'in iddialarına karşı herhangi bir cevapta bulunmadan nihai karara gidilmesine rıza gösterildiği belirtildi.
Borsanın bin dokuz yüz otuz üç sayılı Menkul Kıymet Kanunu ihlal ettiği bilgisinin yanı sıra karar itibariyle doğrudan veya dolaylı olarak herhangi bir staking ürünü sunmasının yasaklanması da verilen bilgiler arasında yer aldı. Kraken dokuz Şubat tarihinde konu hakkında yaptığı açıklamada A B D'li müşterilerinin Ethereum varlıkları dışında stake edilmiş tüm varlıklarının ve ödüllerinin dokuz Şubat tarihinde spot cüzdanlarına iade edileceği ve yeniden stake edilemeyeceğini bildirdi. Borsa Ethereum varlıklarının ise Şangay güncellemesine kadar stake edilmeye devam edeceğini ve kullanıcıların stake ödüllerini de alacaklarını belirtti. A B D dışındaki müşterilerin başka platform aracılığıyla staking hizmetlerinden yararlanmaya devam edebileceği de borsanın açıklamaları arasında yer aldı. Bitcoin alım-satım platformu Local Bitcoins çok soğuk bir şekilde sürmekte olan kripto kışı yüzünden bu ay kapanacağını açıkladı. Local Bitcoins yönetimi tarafından yapılan açıklamada üzülerek paylaşıyoruz ki çok soğuk bir şekilde sürmekte olan kripto kışının doğurduğu zorluklarla her ne kadar başa çıkmaya çalışsak da Local Bitcoins'in artık Bitcoin alım-satım hizmeti sunamayacağına karar verdik dendi. Local Bitcoins kullanıcıları borsada on altı Şubat tarihine kadar alım-satım yapmaya devam edebilecek. Kullanıcılar bu tarihten sonra hesaplarına sadece borsadaki kripto paralarını çekmek için giriş yapabilecek. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira seksen üç kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira on dört kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz otuz bir lira, çeyrek altın bin sekiz yüz on sekiz lira, yarım altın üç bin altı yüz otuz yedi lira, tam altın ise yedi bin iki yüz yetmiş dört lira. Gümüşün gramı on üç lira kırk kuruş, Brent petrol seksen beş dolar kırk beş sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.